Hücrelerin kusursuz bir uyum ve düzen içinde yaşadığı sağlıklı bir dokunun içinde süzülüyoruz. Tek bir hücrenin DNA'sının dış bir etkenle gözle görülür şekilde hasar almasına tanıklık ediyoruz. Hasarlı hücrenin kendini yok etmesini emreden sinyalleri reddederek ilk isyanını başlattığını görüyoruz. Hücrenin komşularının aksine kontrolsüz ve hızlı bir şekilde bölünerek çoğalmasını izliyoruz. Bu düzensiz bölünmenin sağlıklı doku içinde kaotik bir tümör oluşturduğunu görüyoruz. Tümörün yeni kan damarları oluşturarak vücudun besin kaynaklarını kendisine doğru çaldığına şahit oluyoruz. İstilacı bir kanser hücresinin dokunun sınırlarını eriterek dışarı sızmasını izliyoruz. Bu istilacı hücrenin bir kan damarına girerek vücudun otoyollarında yolculuk ettiğini görüyoruz. Uzak bir organa ulaşan bu hücrenin yeni bir koloni, metastaz kurmak için yeniden bölünmeye başladığına tanıklık ediyoruz.